Look, friendly game, it's not exist. Today,
Bence dostluk maçları diye bir şey yoktur. Çünkü bugün dünyada ben bir profesyonel futbolcu veya bir başkan, bir taraftar veya bir teknik direktör tanımıyorum ki bu sadece hani dostluk maçıdır, önemli değildir desin.
football player or even one president or even one fan who like to watch game, say it's friendly, and he go to, to watch the game and think it's friendly.
Artık çok büyük bir sektör bu. Herkes profesyonel.
Today, it's big professional in the all sports, and even we calling friendly Liga Nation, it's important to make confidence, to make, of course, uh, I think uh, we will continue with the cities and Europe, twenty twenty to twenty twenty-one.
Taraftarlar ve ekran başındakiler güzel maç izlemek istiyor ve bütün teknik direktörler de tabii ki de bütün oyuncularını da görmek ister bu maçlarda. Ee, tabii ki de devam edeceğiz bildiğiniz gibi, evet iki bin yirmi iki bin yirmi bire e, sarkmış durumda. Ama şimdilik e, bir şey değişmedi ki e, UEFA Başkanı Sayın Ceferin'in de e, düşünceleri bu yönde.
In the moment we will not change nothing, but of course, UEFA, uh,
Şimdilik yine aynı şehirler, aynı maç takvimi devam ediyor ki İngiltere e, Hırvatistan maçı da tabii ki de daha güzel bir şehirde oynanamaz e, kanımca.
is the president, uh, Ceferin and exco members, we are looking and we are monitoring.
Salgın umarım ki daha düşüşe geçer ve oynamak için elverişli tüm koşullarda olur.
But on the moment, think about just what is now, and that's it. Look, for main objective for the small national team, I say small, we are practically four million people, we have best players in the world, we recognize all the vice champions, and of course we're proud of that.
Evet, bildiğiniz gibi küçük milli takımlar diyorum ki e, bizim gibi küçük, daha nispeten az nüfusa sahip, yani dört milyon nüfusumuz var ama şampiyon bir takım olarak anılıyoruz. Tabii ki de birçok e, başarılarımız söz konusu.
But we always, from the nineteen ninety-nine, even uh, more important for the national team is the quality.
Bizim için önemli olan şu, bin dokuz yüz doksan sekizden beri e, bir şey hedeflemiştik. En önemlisi bu turnuvalara, organizasyonlara e, kalifiye yani katılma hakkını elde etmeniz. Daha sonra grup aşamalarına katılmanız ki zamanla zaten yarı final ve ötesini de görüyorsunuz.
And after that, we think about step by step. Do not make the, I know this is a very important game, very, important for the national team.
Çok önemli maçlar olacak, birbirinden sıkı mücadelelere sahne olacak. Tabii ki de gruptaki bütün takımlar e, geçmek isteyecekler grubu.
I really believe in the Turkey uh, Football Federation.
Bir sonraki safhaya geçmek isteyecekler. Herkes birbirini yenmek isteyecek ama ben şahsen Türk futbolunu çok beğeniyorum.
I appreciate Turkish football, and we have a lot of talent players. And I wish you the best Başkan and Başkan Nihat working very well for the Turkish Federation.
Güzel işler e, yapılıyor. Önemli yıldızlar, önemli Türk futbolcuları yetişiyor. Ve aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Nihat Bey de çok iyi iş çıkarıyor. Evet, Türk futbolunu çok seviyorum.
Why I love Istanbul, why I love Turkish Federation, why I like Turkish football.
Neden Türk futbolunu seviyorum? E, çünkü burada tutku var.
Passion when you go to the stadium, when you see the crowd, when you see the, the, the colors, even uh, Fenerbahce, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon.
E, aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu seviyorum. Türk e, Türkiye'deki stadyumlara gittiğimde zaten o taraftarlardaki o tutkuyu görüyorum.
Sorry, I will not somebody say.
E, baktığımızda burada Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor, adını anmadığım diğer kulüpler varsa önemli e, takımlar söz konusu.
Uh, that passion you see, and I really enjoy football. Football is in my blood. I really like to watch one beautiful derby, and that's why I appreciate it.
E, tabii tutku benim için çok önemli çünkü futbol benim kanımda var.
We are four million.
E, şunu da söyleyebilirim.
You are around hundred million.
Tabii biz dört milyonluk bir ülkeyiz ama siz e, yüz milyonluk bir ülkesiniz.
Invest more youth.
E, gençlere yatırım yapın, futbola yatırım yapın, altyapısı, e, gençlerine önem veren takımlara yatırım yapın.
Invest more in the each club to have the best junior play, junior players. Invest this, that's the future of Turkish Football Federation.
Türkiye Futbol Federasyonu'na yatırım yapın.
I wish him all the best.
Ee, tabii ona en iyi dileklerimi sunuyorum.
Example, I remember we play against Galatasaray, I think nineteen ninety-two, play here in uh, Istanbul, and of course,
Ee, bin dokuz yüz doksan iki senesiydi. Galatasaray'a karşı oynamıştık. İstanbul'da güzel bir e, maçtı. Arkadaşıma buradan e, selamlarımı gönderiyorum. Kendisine dikkat etsin, iyi baksın. Ona en iyi dileklerimi gönderiyorum. Sadece bir gol diyemem tabii, birçok güzel golümü bahsedebiliriz.
yes, one of the more important, but I will not qualify on that day.
O bahsettiğiniz gol evet çok önemli bir gündü ama o gün e, istediğimiz sonuca ulaşamamıştık.
I remember my first goal when I start with my
E, Ben kendi evimde atmış olduğum golü hatırlıyorum. Ee, o benim için çok önemli gollerden bir tanesiydi. Kepke'ye karşı aynı zamanda Manchester'da güzel bir gol var. Yani bir golden bahsedemem burada. Birçok güzel golüm olmuştu. Ee, o gol neden önemliydi? Çünkü çok güzel bir kontrol söz konusu. Kaliteli bir e, iş çıkardım düşünüyorum. E, sağa baktım, sola baktım. E, zorlu bir dokunuştu aslında. Özellikle de Schmeichel'a tabii onu atmak e, daha da e, zorlu. E, antrenmanda çalışmıştım. Onu antrenmanda çalıştım. Gerçekleştirmek de ayrı bir mutluluktu.